Merhaba arkadaşlar. Beni hatırladınız değil mi? Ben Kemal. Matematik profesörü Kemal. Hadi bakalım bugün sizinle sayma yapalım. 100'e kadar benimle saymaya var mısınız arkadaşlar? Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 100, 100. Alkış bize arkadaşlar, alkış. Şimdi de 20'ye kadar ikişer ikişer sayalım mı? Unutmayalım. Birini söyleyip birini söylemeyeceğiz rakamların. Biri söylemiyorum. 2. 3'ü söylemiyorum. 4. 5'i söylemiyorum. 6. Başlayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Alkışlar bize arkadaşlar. Bugün çok güzel matematik çalıştınız. Hepinizi çok öpüyorum. Matematikle kalın. Muah.